Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere mod birleştirme ile kütle katılım kontrolü e, kısmını anlatacağım. Biraz kısa olabilir. Kısa olabilir derken şu mod birleştirme aslında çok e, uzun bir konu. Yani çok geniş bir konu. Ama kütle katırı, katılım kontrolü oranı ne? E, bunu nasıl yapıyoruz? Biraz ondan bahsedeceğim. E, şimdi hemen dersime geçiyorum. Şimdi arkadaşlar e, mod birleştirme yöntemini biliyoruz. Yani kütlelerin, kütlelerin katılım oranında, işte rigidlikleri doğrultusunda vesaire biraz yapı dinamiği kısmına giriyor. Burada bir kütle katılım oranı var. E, bunun kontrolü var. Bunun kontrolü de yönetmekte şöyle söylenmiş. X ve Y yönü için, X ve Y yönü için işte yüzde doksan beşi kadar. yüzde doksan beşi kadar. Burada da şöyle bir tanım içeriyor. X ve Y deprem doğrultusu her bir mod için hesaplanan taban kesme kuvveti modal etkin kütlelerin toplamı bina top, e, toplam kütlesinin yüzde doksan beşinden daha az olmaması e, kuralına göre belirlenecek. Yani e, modal etkin kesme kuvveti modal etkin kütleleri diye geçiyor. Bakın e, taban kesme kuvveti modal etkin kütlelerinin toplamı normal kütlenin yüzde doksan beşini geçecek. yüzde doksan beşini sağlayacak. Yani katkı olarak yüzde doksan beşini geçince tamam, bir sıkıntı yok diyoruz. Tabii ki bununla bitiyor mu? Bitmiyor. Bizim aynı zamanda eşdeğer deprem yükü yönteminde bulunan kesme kuvvetine göre e, bu kontrolü yapıp ona göre o oran doğrultusunda e, karşılıyor mu ona da bakmamız gerekiyor. Burada M T X N dediğimiz deprem doğrusu için, X deprem doğrusu için binanın X doğrultusunda N'inci titreşim moduna ait taban kesme kuvveti modal etkin kütlesi olarak geçiyor. M T'de zaten e, toplam kütle olarak. Diğer şey için de Y. Yani biz taban kesme kuvveti modal etkin kütleleri toplamı normal kütlenin yüzde doksan beşini sağlayacak. Bunu e, kontrol ediyoruz. Şimdi bir de e, şunu da anlatalım. Bir de burada bir örneğimiz var. Eşdeğer deprem yükü e, yöntemiyle mod birleştirme oranı. Ha, bir de şundan bahsetmekte fayda var. Bu eski yönetmekte yüzde doksan, sıfır nokta dokuz, bu yüzde doksan beş şey çıktı. Onu da söylemekte fayda var. Şimdi bizim benim asıl anlatmak istediğim şu. Çünkü bu kısımlar arkadaşlar ya böyle açıp siz tek tek kütleleri vesaire bulmuyorsunuz. Doğru tanımlamaları yaptığınız zaman programa e, zaten program size e, o katın e, işte oranını vesairesini veriyor. Önemli olan şu kontrol arkadaşlar. Bu yeni. Yani bu gördüğümüz e, bu yönetmene özel bir şey. Eşdeğer deprem yüküyle mod birleştirme kontrolünü yapmalıyız. Bu da nasıl? Şimdi diyor ki e, şurada beta beta deniyor herhalde buna. Beta çok bilmiyorum tanımları. E, beta T E diyelim. Eşdeğer e, taban kesme kuvveti büyütme katsayısı olarak geçiyor. Şimdi bu şu e, gamma diyelim. Gamma E eşdeğer deprem e, Eşdeğer taban kesme kuvveti büyütme katsayısının belirlenmesi kullanılan ampirik katsayı. Bu bir katsayı arkadaşlar. Ee, bunun da detayı bir sonraki sayfada veriliyordu herhalde. Aynen. Diyor ki A bir, B iki, B üç düzensizliklerin en az birinin binada bulunmasında e, sıfır nokta doksan alacaksınız diyor. Düzensizliklerin hiçbiri yoksa e, bu durumda sıfır nokta sekiz alınacaktır diyor. Yani bu düzensizliklerin hiç olmaması gibi bir olasılık yok. İlla ki olabilir. İşte siz bu duruma göre o katsayıyı alacaksınız. E, V T E dediğimiz, V T E dediğimiz, e, E ile büyük E ile gösterdiğimiz X deprem doğrultusunda binanın tümünü etkileyen toplam eşdeğer deprem yükü. Yani eşdeğerden bulunan yük bölü V T X yani küçük T X'te yazılan ise modal hesapları biri ile hesaplanan, yani X doğrultusunda elde edilen en büyük deprem yükü. Bu da örneğin S A P iki binden gidersek siz alt uç noktaları seçip e, uç noktaların bana kuvvetini ver dediğiniz zaman orada bir size kuvvet söyler. O sizin modaldır. Bir de deprem yüküne göre, eşdeğere göre bir e, onun o kombinasyona denk gelen, eşdeğer deprem yüküne denk gelen e, kesme kuvvetini bulursunuz. Veya binanızın periyodunu biliyorsanız zaten bulursunuz kütleden giderek. Ondan sonra oranlarsınız, katsayı yazarsınız. Eğer ki bu birden büyükse o zaman diyor ki siz gidin bunu modal e, çarpanla çarpın. Yani spektrumla, yani o verilen etkiyle beraber çarpın. Yani siz spektrum değerini, ivme değerini biraz büyüteceksiniz diyor. Bu bunun büyütmesi demek küve, e, kütleye şey gelen kuvveti arttırmak demek. Bununla alakalı bir örneğimiz olacak. Zaten orada da anlayacaksınız. Alfa E de yani şey çarpan aşağıdaki gibi alınacaktır. Onu söyledik zaten. Ee, bu da büyütme kas. Diyelim birden küçük falan. Ee, birden küçük bilmem ne. Hani onun şey yok. Birden büyük olması durumunda. Yani size bize diyor ki eşdeğer deprem yükünden bulunan kuvvet ve ben katsayıyla çarptığım zaman böyle modal dediğim zaman eşdeğer büyük çıkıyor. Hayır, modal büyük çıkacak. Bunun birden küçük olması gerekiyor arkadaşlar. Modalım her zaman eşdeğerden büyük olması gerekiyor ama buradaki kontrolü yaparak eğer ki bu bir veya birden küçükse bir sıkıntı yok demektir. Ama bir veya birden büyükse o zaman biz modalı artırıp birden küçük olmasını sağlayacağız. Bu kısmı inşallah anlamışsınızdır. Şimdi alfa E katsayısından bahsettik. Beta E'ye artık ne derseniz. Şimdi bir örneğimiz var.
Burada bulunan değerler e, response spektrum, yani spektrum analizi, modal analiz sonucu bulunan kuvvetler, taban kesme kuvveti. Buradaki kuvvetler ise eşdeğer deprem yükü yöntemiyle bulunan e, kuvvetler. E, sonrasında bu alfa katsayısı sıfır virgül sekiz ve biz buradan büyütme katsayısını buluyoruz. Büyütme katsayısı dediğimizde alfa çarpı V T bölü V T X. Buradan sıfır virgül sekiz çarpı e, bin altmış bir, yani şey pardon bin altı yüz bir, yanlış okudum. bin altı yüz bir virgül kırk üç, yani şu değer e, eş değer eş değer deprem yükü yöntemi. Bu da mod. Bu kısım, şu kısım e, bin beş yüz otuz dokuz böldük sıfır virgül sekiz yüz otuz. Bu birden küçük çıktı değil mi? O zaman herhangi bir büyütme yapmamıza gerek yok. Zaten modal ee, bakalım yanlış olmasın. Ha. Aynen, bu birden küçük olduğu için herhangi bir büyütme yapmamıza gerek yok. Birden büyük olması demek şu oluyor arkadaşlar. Yani e, sizin eşdeğer deprem yükünüz e, şey eşdeğer deprem yükünüz mod birleştirme o kadar fazla ki, o kadar fazla ki arasındaki bir uç var ki sen modu analiz yapıyorsan biraz da eşdeğer deprem yüküne yakın olmalı. Sınırlıyor aslında. Sınırlıyor. Yani biraz e, sınırlayarak diyor ki e, tabi bunun yüzde sekseni sıfır virgül sekize çarparak alıyoruz eşdeğer deprem yükü yöntemini. Eğer bir düzensizlik e, olmaması durum burada yazıyorduk zaten. Olması durumunda sıfır virgül dokuz alıyoruz. Diyor ki yani bir, genel biz e, özet geçelim. Şimdi biz katsayı çarpı eşdeğer deprem yükü bölü mod diyerek diyoruz ki e, hani arasındaki fark çok olmasın, sınırlıyoruz. Eğer birden büyükse diyelim bu birden büyük çıktı. Biz burada örneğini yapmamışız. Diyelim bir virgül iki çıktı. Bu bir virgül iki değerine gelip buradaki e, şey buradaki mod değeriyle çarpmıyorsunuz. bir virgül iki çarpanını S A P iki binde ve analiz programında e, artırma olarak ya e, kombinasyonlarınızda ya da direkt girdiğiniz yüklerde işte o artırmayı sağlayarak veya spektrum, response spektrum grafiğinde bunu bir orada çarpanı vardır e, şeyin bir nokta iki girerek de e, bunu yapabilirsiniz. E, öyle yapmak zaten daha mantıklıdır. Çünkü biz burada aslında artırdığımız şey e, G, Q falan değil. Burada artırdığımız şey deprem. O yüzden response spektrum kısmında bu bir nokta iki e, artırma olarak e, düşünebiliriz. bir nokta iki artırmak demek ivmeyi artırmak demek zaten. O da kuvvet artacaktır. Kuvvet arttığı için de yine birin altında bir değerler çıkacaktır arkadaşlar. Bunun da kontrolünü zaten yapabilirsiniz. E, bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. E, burada şimdi şöyle bir şey var. Bu ikinci mertebe etkilerine çok girmeyeceğim.
E, deprem derslerine de girmeyeceğim. E, bundan sonra hatta bu bizim son videomuz olabilir. E, buradan sonraki kısımlar biraz daha şey teorik yani. Ha şurada deprem etkilerini birleştirmesi var. Onu da anlatayım bir sonraki derste. Ondan sonra e, deprem yönetmeliği, en azından ben bildiğim kısmı anlatayım da ondan sonrası size kalmış. Ya bilmediğim kısım hakkında bir şey anlatmam olmaz. E, bir sonraki eğitimde görüşmek üzere arkadaşlar. Bu notları almak istiyorsanız e, benim YouTube kanal şey katıl kısmından alabilirsiniz. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere.